Adınız, soyadınız,
Şerife Orman.
yaşınız kaç? seksen beş dediniz.
seksen beş.
Şimdi gençliğe, gençliğe mesajlar vereceğiz. Bunlarla ilgili siz değerli büyüklerimize soru soracağız inşallah. Amacımız gençlerin faydalanması. Şerif abla,
Efendim?
çocukluğunuza dair en çok neyi özlüyorsunuz?
Babamı özlüyorum.
Ee,
Annemi babamı özlüyorum. Görmedim çünkü. Ölmüşler. Annem gitmiş, evlenmiş. Babam ölmüş gitmiş. Biz de senin benim komşuların yanında büyümüşüz.
babanızı hiç mi görmediniz?
Görmedim.
Annenizi?
Annem evlenmiş, annem taciyen öldü ya.
Yani siz kimin yanında büyüdünüz peki?
Evet. Ben bir anam orada bir doktorun yanında büyüdüm.
Büyüdünüz.
Tersus'ta, Tersus'ta.
Çocukluğunuz Tarsus'ta geçti.
Evet, evet. İki sene Tersus'ta kaldım ben.
Kaç yaşında buraya geldiniz?
Dört beş yaşlarında, on yaşlarında falan şeyimdir. On beş yaşında.
Buraya on yaşında geldiğinizde kimin yanında büyüdünüz?
He, he. Abim getirdiydi.
Abiniz adı soyadı?
He, Şükrü, Yağın, Yağın.
Soy ismi? Yağın. Abinizin yanında büyüdünüz. Sonra Yusuf abiyle mi evlendiniz?
Ondan sonra evet.
Kaç yaşında evlendiniz?
On beş yaşında falan şeyimdir.
O zaman erken vermişler.
He. Abim askere gidici oldu.
Yani
O bu ibiğinden alıverdi. Helvacı ağacı vardı bir akrabamız, babamın.
sahipsiz kalmasın diye
Sahipsiz kalmasın diye verdi, kendi de askere etti.
e, sormadılar değil mi? E, evlenmek istiyor musun diye sormadılar.
Evlenmek istediğimi sordular da ben yani gönülsüzdüm.
Evet.
Abim askere gidici olunca verdi.
Biraz daha yirmi yaşına kadar büyümek isterdin değil mi?
Evet. Ee, tabii.
Veya
Daha çocuk ekmek atmasını falan bilmezdim Kerim.
ekmek yapmasını bilmezdiniz.
Ha, bir şey bilmezdim.
Evet.
Daha çocuğudum.
Bir nevi zoraki olmuş ama mutlu mesut yaşadınız.
Evet, evet. Evet, çok şükür, çok şükür.
Allah'a şükür.
Çok şükür. Allah bir yaramazlık vermesin ama e, komşularıma da vermesin yaramazlık.
Amin, amin.
Dilerim ki iyi olalım her zaman için komşularımla.
Bizim mahalle, bizim kasaba, bizim köy zaten çok sorunları yok. Herkes birbirini seviyor, yardımcı oluyor.
Evet, evet, evet. Evet. Zaten iş orada Kerim.
Nasılsın diyor.
Evet, evet. Halını hatırını soruyor.
A kişisi yardım etmese bile B kişisi soruyor.
Çok şükür.
Ayrım gayrım yok.
Komşularımdan hiçbir acizliğim yok şükür Allah'ım.
Hiçbir kötü olay olmuyor, hırsızlık olmuyor, kötü niyet olmuyor.
Evet. Çok, çok olmuyor.
Evet Şerif abla. İkinci sorumuza geçelim. Herkesin bilmesinde yarar gördüğünüz hayat tecrübesi nedir? Herkesin bilmesinde yarar gördüğünüz hayat tecrübesi nedir?
İnsanları sevmek, saymak, büyüğünü küçüğünü sahip sevmektir yani. İnsanları tecrübesidir.
Yani hayatın sırrı sevgi ve saygıdan geçer.
He. Kötü, evet, sevgiden, saygıdan iyi bir şey yoktur hayatında insanın. Mesela sen beni sevmesen gelip de burada benimle sohbet etmezsin değil mi?
Evet.
He. Ben sen vardığında annen yüzü eğer olursa geri döner gelirim.
Severken de
Bir daha varmam değil mi? Ama beni severse, güler yüz gösterirse her zaman varırım kapısına.
Çok güzel. Devam edebilirsiniz.
Evet. Evet.
İçinizden geldiği gibi ben susuyorum.
Konumla komşumla iyi olmayı çok severim. Güleç yüzlü olsunlar, istekli olsunlar, gelene gidene saygı sevgi göstersinler. Yani isterim böyle komşularımı ben severim, sayarım. Sevgim saygım da sonsuzdur komşularıma.
Allah razı olsun.
Cümle.
Tabii sevgi ve saygı kesinlikle karşılıklı oluyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Sen ne kadar iyi olursan ol, karşı taraf.
He. O, karşı, karşıdan da adam seni sevmezse bir daha varmazsın zaten. Derim.
Evet.
He. O belli olur zaten. Varana bir yüzü yerde yani seni bir hoş karşılamazsa zaten bir daha varmazsın oraya.
Evet.
Yani istemediğini belli olur. Öyle olunca söylemesi de belli.
Ağzıyla söylemese de hal hareketleriyle
Tabii, tabii. Belli olur.
sevilmediğimiz yere gitmeyelim mi?
Gitmeyelim.
Kesinlikle.
Gitmeyelim. Çünkü adam seni istemiyor vardığını, değil mi?
Bunu
Niye varacaksın da adamı rahatsız edeceksin? Öyle mi?
evet, aynen, aynen.
He. Ha.
Hayatınız boyunca en mutlu olduğunuz zaman, en mutlu olduğunuz zaman
En mutlu olduğumuz zaman yeni evlendiğimiz sıralarda mutluluk verir Allah. Sevgilik verir, sevgi, seversin birbirini, sayarsın, gezersin, tozarsın. Mutlu olursun. Ama bir kötülük olursa da mutlu da olmazsın. İyi olmaya çalışırsın, sabır edersen her şeyin sonuna erersin. Evvela sabır gerek.
sabır selamettir.
Ha? Evvela sabır gerek. Peygamberimize mesela neler etmişler, ne eziyetler etmişler, zindana atmışlar, üstüne sıcak su dökmüşler ama sabır etmiş. Sabır ondan iyiymiş yani. Sabır çok iyidir yani.
Yani gençlere ne olursa olsun sabredelim diyor musunuz?
Sabır edeceğiz tabii. <laughs> Sabır edeceğiz, sabır edeceğiz. Ya bu Kerim sen bana çekiştin. Yarın ben seni bir daha görmeyeyim diyebilir miyim? Diyemezsin, diyeceksin. Müslümanlığımızda bunlar şart. He, birbirine kırılmak iyi bir şey değil. Müslümanlık kıldan ince kılıçtan keskindir. Yeter ki yerine koyabil. Allah Teala onları yerleştirir. Sen yeter ki Allah'ına yönünü dön.
İlk bebeğiniz, evet.
Allah'ına sığın.
İlk bebeğiniz doğduğunda neler hissettiniz ilk bebeğiniz doğduğunda?
Oo, çok mutluydum.
Peki son bebeğiniz doğduğunda
Son bebeğim doğduğunda da mutluydum da verdiler zaten üç tane öldü Kerim. Üç tane oğlum, üç tane oğlum öldü benim.
toplam kaç evlat doğurdunuz? Toplam kaç evlat?
Beş de hindi var.
Yani sekiz taneydi.
Ee, öldü.
Üç tanesi doğum sırasında öldü.
Doğduktan sonra öldüler. Birer ay yaşadılar, öldüler.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Mekanları cennet olsun. Zaten cennettir.
Amin. Evet inşallah. Bizlere yardımcı olsunlar Allah izin verirse öldüğümüzde.
İsteriz ki konumdan, komşumdan, halalından versin Allah'ım.
Hayatınız boyunca öğrendiğiniz en büyük hayat tecrübesi.
Haramını.
Yani gençlere tavsiye edebileceğiniz en büyük hayat tecrübesi.
En büyük hayat devleti kimsenin haramına el uzatmak. Bu yolda bulduğunuzu bulduk den. Aldığınız yere kon, bulduğunuzu alan olmazsa. Benim tecrübem budur. Çocuklarıma bunları nasihat ettim ben. Kimsenin yeşil yaprağını da koparmadılar Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, Allah'a şükür.
Hepsi aslanlar gibi büyümüşler.
Evet. Şimdi evet geldiler, geçtiler.
İşlerinde, güçlerinde Allah sağlık versin, sıhhat versin, güç versin.
He, herkes amin. Şükür. Çok şükür olduğumuz.
Kendi yağlarına kavruluyorlar.
Evet. Herkes kendi şeyinde kavrulup yanıp kavrulup.
Şerif abla, ömrünce asla unutamayacağın olay.
Bana ömrümce asla unutamayacağım ölüm Kerim, ölüm. Orada soracakları soru Kerim. Ne soracaklar ne bilirim, bir şey bilmem o ya Kerim. Okumadım çünkü. Bilmiyorum. He.
Allah daha çok
Ben en çok yatırken onu düşünürüm. Allah'ım nasıl öleceğim, ne olacağım, vardığımda ne diyecekler, ne soracaklar. Kafamda bu vesvese var Kerim.
e, ama şöyle bir şey var. Kalpten Allah'ı seviyorsan diyor, yeterli diyor.
Tamam. Seviyorum.
Bir de şey anlatırlar ya.
Evet.
Kötü hareketler yapan bir bayan varmış.
Hı hı.
Sen cehennemliksin demişler. Bir köpeğe su vermiş.
Hı hı.
Hatırlıyor musun? Anlatabilir misin olayı?
O, o, onları bilmiyorum Kerim. Onu bilmiyorum.
Yani kötü kadın demişler, şöyle demişler, böyle demişler.
He. He. Ya diyebilirler.
En son en son köpeğe su vermiş, o cennete gitmiş.
Gitti. He. O cennete gitti.
Ömrünün sonuna kadar ibadet edip haset olan ya da kötü olan birisi de Allah korusun cehenneme gitmiş.
Ya. Cehenneme gitti.
Onun için kalbini ferah tut.
Evet.
Sen kalbin temiz.
Şimdi çok şükür.
Ha, gerisi Allah affeder eksiğimizi.
Çok şükür işte yattım mıydı Allah'ım affet beni derin. Allah günahlarımızı affet derin. Yattım mıydı öleceğimi düşünürüm. Aşağıya düşünürüm Kerim. Başka bir şey düşünmüyorum.
Herkes ölümü düşünmeli mi?
Evet, hep düşünmeli tabii. Aklında hiç gitmesin diye.
Ona göre de yaşantımızı ne yapmalıyız?
Aha. Yaşayacaksın, bir elinden geldiği kadar iyilik yapacaksın.
Başka,
İnsanlara hürmet edeceksin, büyüğüne küçüğüne saygı, sevgi göstereceksin.
başka komşu hakkını gözeteceksin.
Başkası. Evet, komşu. Biz, ben de bir şey gördü komşu, isteyemedi.
Evet.
Ben bir tutam şey elesem komşuya, onun göz hakkını veriyorum. Komşu da bana veriyor.
Peki Fatma Örs ablayla kaç yıldır komşusunuz?
Böyle bir şeydir. Kaç yıl oldu aşağı biz buraya geleli? Öyle işte o zamandır bu zamandır
otuz fazla, ben kırk iki yaşındayım.
ee, biz burada bir beraberiz. Evvel çocukluğumuzda da yani o kadar da gelinir gidilirdi, sayılır, sevilirdi, büyükler, küçükler e, gezilirdi. Halını hatırını sorardık. Burada da öyleyiz. Yani Fatma teyzenin bazı densiz laflar olur da ben kabul ediyorum. Yani ha, affederim yani affederim.
Ya oluyor, komşuluk oluyor.
Bana ne dedi bir zaman?
Evet.
Bir on lira para istedim Koreli Hoca'ya. Bana Koreli alacak mıydım da para istedim dedi.
Ulan Fatma teyze dedim, birisi birini para istese alır mı? Kendim de yoktu dedim, pazardaydım dedim. Bir yerde koca dedim, aldım gelince de verdim parasını dedim. Ben bundan gücendim Fatma sana dedim, gücenirsen gücen dedim.
Yani şakası olsa bile doğru değil değil mi?
Ee, tabii.
Şakası olsa bile. Belki o da şakayla söyledi ama biraz şakayı seviyor Fatma bu da.
Şakanın da bir yeri olur. Şakanın da bir yeri olur Kerim. Ee, bakma, bakma sen.
Peki son olarak e, bir dakikalık konuşma hakkı verselerdi gençlere, insanlara ne demek isterdin?
Sağlığını, sıhhatini isterdim. İyi olmasını isterdim. Beraberlik olsun derdim. Hoş gönüllü olsun. Tecrübeli olsun. Büyüğüne küçüğüne saygı sevgi göstersin. Başka bir şey istemiyorum.
Vatanını, milletini sevsin.
Vatanı, milletini sevsin, saysın.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bir şey değil.
Allah razı olsun.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Allah uzun yaşlar versin.
Amin. Allah muhtaç etmesin Kerim'im kimseciklere.
Sana, çocuklarına, torunlarına. Amin, amin.
Ee, kimseciklere muhtaç etmesin Allah.
Ama ben gördüğüm kadarıyla da yardımı yalnız ve yalnız Allah'tan dilediğin zaman Allah mutlaka bir kapı açıyor.
Tabii.
Ama kuldan beklediğin zaman
Bak, sabah namazı dağılır insanoğlunun ırızgı.
evet.
Sabah namazına kalkacaksın, Allah'ına dileyeceksin. Nasibini, kısmetini Allah'ım hayırlısından ver, halalından ver diyeceksin. Verirse de kendi bilir, vermezse de kendi. Sen dile yeter ki. Öyle mi? He, namazımızın arkasından, beş vakit namazımızın arkasından Allah'ım hayırlı nasipler, hayırlı kısmetler, hayırlı ölümler, hayırlı günler ver dersin.
Aynen, aynen.
Duanı edersin. Ederse kendi vicdanına kalmış bir şey Allah'ımın o işler.
Ama Şerif abla kesinlikle vesve, vesveseye düşme.
Hı hı.
Allah'ın izniyle kalbin temiz olduğu için, ibadetlerini aksatmadığın için, kötü niyetli olmadığın için vesveseyi çıkar.
Ah. İnşallah, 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 inşallah. Hiçbir kötü niyetim yok.
Çıkar ama vesveseyi.
Kimseye kötülük düşünmedim Kerim.
Yani vesveseli olmak da seni huzursuz eder.
Düşünmem de yani. He. Karşıdaki adama kötülük yapsa ben ona iyilik yapmak isterim yani.
Evet. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Evet, sen de sağ ol.